Selam. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Ve bu serimizin adı Deney Serisi Brawl Stars. Yani deney serisi. Yani nasıl bir seri başlığı olur mesela, ee, düşün ya düşüneyim arkadaşlar, nasıl bir deney? Hashtag deney. Evet. Serimizin adı bu arkadaşlar. Hashtag deney. Brawl Stars'taki merak ettiğiniz deneyleri, yani veya benim denememi istediğiniz deneyleri arkadaşlar yorumlar kısmında yazın. Hashtag deney yazın başından, ondan sonra yorumunuzu yazın. Ve ben de onları deneyeyim. Evet. Onun dışındaki yorumlarınızda biliyorsunuz ki harbiden kalp atıyorum ve bunları da kalp atıyorum. Yani videolarımdan haberdar olmak içinse bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimler sizin için iyiliğiniz için yarıyor. Yani videolarımdan haberdar oluyorsunuz. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Yani abone olmak iki saniyenizi bile almaz. Hem de ücretsiz. Bence hemen gidin abone olun yani kanalıma. Neyse. Bu arada dünkü videomda arkadaşlar bütün öğret kötü davranan öğretmene ve o öğretmene otuz tane tokat geçirdik. Hala otuz tokatın üstüne geçmedi. Yani arkadaşlar üzüyorsunuz beni ya. Üzüyorsunuz ya. Yani üzüyorsunuz arkadaşlar beni. Lütfen gidin kanalıma abone olun. Ve her abone oluşunuzda iyi kalpli öğretmenlerimizi, canımız öğretmenlerimizi ne kadar sevdiğimizi göstermiş olalım. Ve hem de o kötü öğretmenlere tokatımızı atalım. Neyse şimdi arkadaşlar ilk bir tane deneyimiz var. Çok şaşıracaksınız. Onu tabi videonun ikinci, üçüncü deneyinde söyleyeceğim. O yüzden videoyu izlemeye devam edin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Gale ve Jean aksesuarlarını aynı anda, yani aksesuar diyorum pardon. Ee, neydi onun adı? Ha, ultilerini aynı anda kullanırlarsa ne olur? Evet. Ben bunu bir yerde gördüm arkadaşlar. Yani Gale ve Jean aksesuarlarını ne kullanırlarsa, ne aksesuar diyorum pardon, siz anlayın işte ultileri. Bir sürü şey var hani ya oyunda, kafa kafa gidiyor. Aksesuar, yıldız gücü ve ulti. Kafa gitti arkadaşlar. İki tane aksesuar dedim, bir daha demeyeceğim. Neyse ultilerini kullanıyorlar ya. O ultileri kullandıklarında kimi çek, cin çekiyor ya. E geldi itiyor yani. E ikisi de aynı adama yaparlarsa ne olur? Mesela ben koldum. İki tane Cin ve Gale geldi. İkisi de beni ittirmek istiyor. Çift hesaplaşmadayız. Tek başıma kalmışım. Hangisinin yaptığı olur acaba arkadaşlar? Bunu çok merak ediyoruz.
Yani ben bunu çok merak ettim. O yüzden bunu videoya almak istedim. Cin. Bakalım cin mi çekin, çekebilecek, Gale mi? Veya nötrlenecekler mi? Yani hiçbir şey olmayacak mı? Onu merak ediyorum. Tabi bu ne demem için bir şuradan bir çift hesaplaşma mı açsam ya? Haritamız neydi bizim? Karanlık geçitte bir çift hesaplaşma açacağız. Tamam. Çift hesaplaşma açıyorum arkadaşlar. Karakterimi ilk önce bir Gale seçiyorum. İnşallah karşıma bir cin gelir. Evet bir şey yani cin falan gelmezse de şey yapacağım. Gale, pardon ne Gale ya, cin seçeceğim. Ve hemen Nani geldi. Nani gitsin yükleri alsın. Abi git yükleri al, terbiyesiz herif. Bu arada belki maçın içerisinde cin çıkmasa bile birini trolleyebiliriz yani. Belki kendi takım arkadaşımızı bile gazın içinde atıp trolleyebiliriz. Dynamike'ın öldü. Yani Bo da öldü. E, Barley de öldü. Colt da öldü. Arkadaşlar şu anda çok korkuyorum yani. Bir tane cin var. O cin cin de yok pardon. O ölecek diye çok korkuyorum. Şu anda bu hiçbir şey yapmadan ikinciliğe kadar geldik. Çok şaşırdım. İşi bitti bunun. Bir ölür bindiriliriz kardeş. Neyse gelmedi. O zaman ben de cin seçiyorum arkadaşlar. Karakterlerden. Evet cin. Seni seçtim ve hemen oyuna girdim. Karşıma Gale gelmesi lazım arkadaşlar. Bir tane bile Gale mi çıkmaz mı ya? İş, kendi takım arkadaşımdan çıkmasından çok korkuyorum arkadaşlar. Çünkü kendi takım arkadaşlarımdan çıkarsa çok çok bu benim için. Yapamam ki. Bu ne yapıyor burada ya? E, ulti kasmam lazım aslında. Şu şeyden kasabilir miyim? Aha bu bunun bir yıldız gücü var herhalde. Ya da benim benden dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar herhalde bu. Evet bu Mortis'in işin bitti diyecektim ki Bo'nun da işi bitti. Bu Bo salak çıktı. Evet zaten maçta yani hiç karşılaşmamıştık. Şimdi bir cinle bir daha deniyorum. Sonra da Gale denemeyeceğim. Size anlatacağım. Anlat demek de olmaz diyeceksiniz ama hani yapacak bir şey yok. Video içinde arkadaşlar arkadaş teklifi atıyorum yani. Oynayacağım adamlar yani video için. Ama kabul etmiyorlar arkadaşlar. Kabul etseler aslında yapmış olacağız. Penny'ymiş ya. Gale zannettim. Yazıklar olsun ya.
Aynı anda öldüm. Bak Piper çıktı. Orada da bir Bull falan vardı. Bu arada arkadaşlar şu anda bir sesler falan duyuyor olabilirsiniz. O seslerin sebebi cam açık arkadaşlar. Çünkü bizim Ankara çok sıcak arkadaşlar. Yani ya bizim bulunduğumuz eve çok güneş geliyor. Bir şey oluyor yani, anlamadım. Ama çok şey geliyor arkadaşlar. Çok güneş geliyor da olabilir. Çok sıcak arkadaşlar evin içi. Bak cin geldi ya. Cin niye gelir ya? Ya ben Gale istiyorum, cin geliyor. Olabilir mi böyle bir şey ya? Ya terbiyesizlik bu ya, saymıyorum ben. Yetti ya canıma. Ben keşke Gale seçseydim arkadaşlar. Acaba şunu merak ediyorum. Bakın bir de şunu merak ettim. Hazır cin varken karşı takımda biz de cinsek deneyelim. Cinsek nasıl bir şeydir ya? Cinmiş de. Cin, cinim diyeceğime dediğim lafa bak ya. İki kardeş şu an üstüme oynuyor. Jesse ve Penny. Onlar kardeş bu arada, onu da söyleyeyim. Çat çat çat. Motherfucker ya. Şaka yaptım. Abi hayır, küfür etmedim ben bu adama. Üf, işte Cin böyle bir karakter arkadaşlar. Uzaktan adamı işini bitiriyor. Çat çat çat. Şu tiki çekeceğim. Çekemedim ama yapacak bir şey yok. Bu arada az önceki cin öldü mü ya? Ciddi misin sen ya? Zaten tek vuruşluk canavar. İki vuruşluk diye. Öldü. Neyse yani siz anladınız arkadaşlar. Siz deneyin bunu bir arkadaşlarınızla. Deneyip o, hangisinin kazanacağını da bana bu videomun altına yazarsanız ben çok sevinirim. Veya en son yüklediğim videoma yazarsanız. Yani öğrendiniz ya, denediniz. Hep o gün at denediyseniz, işte bugün de, denediyseniz bu, bu videonun altına yazın. Veya yarın falan öğrendiyseniz en son attığım videoyu yazın. Ben de bilgilenmiş olayım. Hatta bu videonun altına yazın ya. Şimdi arkadaşlar o merak ettiğiniz deneyimizi açıklıyorum. Piper'ın ikinci aksesuarını seçtiğimiz zaman seçelim. Seçim, seçileyim zaten. Yine dostluk maçı oluşturalım. Carl'ın mermisi yani kayboluyor deniliyor. Bakalım. Carl'ın, yani Piper'ın ikinci aksesuarını kullandığımız zaman Carl'ın kazması kaybolacak mı? Yani ben olacağını hiç düşünmüyorum. Olabilirdi ama ben ama hiç düşünmüyorum. Yani ben olma ihtimalini vermiyorum. İnanmıyorum. Deneyeceğiz. Bakalım sonuç ne olacak. Eğer olursa arkadaşlar ben B'de de deneyeceğim. B'de kaybolacak mı? Kaybolmayacak mı? Ama bence B'de de kaybolmaz ya. Çünkü Piper keskin nişancı. Carl'ın karakter, bir dakika.
Carl savaşçı bir karakter ama Bea ile Piper keskin nişancı. Bence Bea de olmazsa Piper olmazsa bile Piper'da olur. Piper ya Carl'da olur ya. Kafa gidik arkadaşlar. Her şeyi yanlış söylüyorum. Hepsi bir ağzım yanlış, yanlış söylüyor. Neyse. Şimdi biz deneyimizi yapalım. Seç oyna. Evet arkadaşlar, şu anda denedik. Deniyoruz hatta, pardon, de denemedik. Aksesuarımız Piper'ın aksesuarı, görüyorsunuz. Yani Piper'ın aksesuarına, aksesuarına bastığım anda Carl'ı bile kazmasını attığım anda üstüne Carl'ın kazması kaybolacakmış. Bakalım ne kadar doğru. Şimdi biraz canımı arttırmam lazım çünkü ölebilirim. Eğer kazma kaybolursa öleceğim, öleceğim. O yüzden canımı biraz fazlalaştırmam lazım. Yani bir sekiz bin falan can yapalım yani, ayıp. Ayıp olur ya. Evet, şuradaki yükü de alalım. Ortada varsa en fazla bir ortaya alırım. Ortada kalmamıştır ama bence ya. Şunların yine yüklerini çalalım. Oha! Arkadaşlar Piper çalıya girince Piper hani yıldız gücünden dolayı çalıdan çok fazla vuruyor ya. Bakın o oluyor, sararıyor bakın. Turuncu, sarı, turuncu, sarı. Ve daha fazla vurdum. iki bin üç yüz yetmiş vurdum. Normalde dokuz yüklü olsa bile Carl o kadar vuramaz. Şimdi ultim ne olur ne olmaz diye yanında kalacak. Şu Daryl El Primo'da deneyebilirim. El Primo al onları. Ve atıyorum arkadaşlar. Şimdi seçip yükü bakın parlıyor. Yüke doğru atıyorum yani şu duvara doğru atıyorum. Oha! Bakın arkadaşlar attım, mer kazma yok. Şu anda Carl'ın elinde kazma yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir dakika şöyle yukarıdan aşağı doğru gelelim. Carl'ın eli boş arkadaşlar, görüyorsunuz. Biri vites işte viteste ya. Biri de kazma olması gerekiyor ama yok. Bakın bir daha aksesuar basıyorum. Kazma olmadığını atamıyorum. Oha, doğruymuş. Çok şaşırdım, olmayacak zannettim ama oldu. Cidden böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse fazla uzatmayalım, şu adamı keselim. Haydi git. Öyleyim. Ben doğruymuş ama bir de bunu bir ile denemek istiyorum. Ama bir de bir de tutturabilir miyim bilmiyorum. Belki tutmayabilir. Yani çünkü Carl'da kazma kayboldu. İnanılmaz bir bug keşfetmiş olduk. Deney serimizin arkadaşlar ilki, yani şu an denedik, deneyebildiğimiz ilk şey başarılı bir şekilde oldu. Şimdi bir daha Piper seçelim. Bir de şimdi bu sefer B ile deneyeceğim. B'nin de çünkü tek mermisi var arkadaşlar. O yüzden B ile deniyorum. Normal şartlarda ben B ile denemem.
B nerede? Hah, B en üstteymiş. Maxlamışım B'yi. O zaman hemen deneyimize başlayalım. Seç oyna yaptım. Ve bakalım B'de olacak mı aynı şey. Biraz yük kasacağım çünkü bir ölme ihtimalim var. Az önce çıkış yap. Çıkışı bilerek yaptım arkadaşlar. Vuramadım ya, yazıklar olsun. Neyse. Şu yükü bir alalım. Kendimizi sağlam alalım. Bu arada max mum oluyor ya savaşçılar. Zaten benimki max oğlum. dokuz seviye şeyim var benim. Sen kime şekil yapıyorsun? Bir. Öldük. Deneyemeden öldük. Şimdi bir daha denemem yapmam gerekiyor. Bize şuradan bir seç oyna. Hadi bakalım. Az önce deneyemedik. Bu sefer direkt şu üç dört yük alıp deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada zaten birinci canı çok az ya. üç bin üç yüz altmış ama hasarı çok yüksek. Hasarı yüksek olan karakterlerin arkadaşlar canları fazla oluyor. Yakın menzilli olanların da yani El Primo çok yakın menzilli ya. O yüzden canı fazla. Hani sistem bu şekilde işliyor. Uzun menzilliyseniz canınız daha az oluyor. El Primo gibi karakterlere karşı. Ama sanırsam Shelly bir istisna ya o durumda. Yani Frank'in mermisi geniş. Ya çok fazla da bir hasar da yok Frank'in, bin altı yüz yirmi falan filan. Balyozlu karakterimiz Frank. Tipsiz Frank. <laughs> Frank iki dakikada tipsiz diyeyim ben. Tamam, oha yüklere bak. Arkadaşlar şu anda bir, de, bir tane beleşten yük buldum. İki tane beleş yük buldum. Bir tane daha iki tane bulduk. Oha, on yüklü bir B oldum. Çok tehlikeliyim. Ya yeter arkadaşlar, hep maça kaptırıyorum ama bu sefer yapacağım ya. Bu sefer direkt ilk başta deneyeceğim. Bütün. Bu arada bu çalıya girdiğinizde yine Piper'daki olduğu gibi B'nin de ikinci vuruş şu direkt gelmiş oluyor çalıya girdiğimizde sanırsam. Bakın direkt sararıyor. Çok iyi. Şimdi şu Penny'nin işini şuradan bir dakika. Penny. Gel buraya Penny. Şimdi gidip kuruş. Bu arada Penny kuruş demek arkadaşlar. Translate'den çevirirseniz görebilirsiniz. Acaba ikinci vuruştayken çalıya girsem bir şey olur mu? Bak şu an onu çok merak ettim. Hop. Kullanamayacağız. Yapacak bir şey yok. Çalıya girdim. Bak illa beni çalıdan çıkartacak ya. Karla vuruyorum. Vuramıyorum. Yazıklar olsun. Al bakalım. İkinci vuruşumdayken Deneyecektim ama ya, o kadar boşa gitti ya, inanamıyorum. Neyse hemen basıyorum arkadaşlar Pipe birinin şeyine ve atış yapıyorum. Abi geri geliyor. Ciddi ciddi geri geliyor. Yani kaybolma gibi bir olay yok bir de. Bak bir tanesinde haklı çıktım, bir tanesinde de yanıldım. Piper'da yanıldım, bir de haklı çıktım. İlginç. Şimdi mister P'ye bir tane vurmam lazım ki evet, merak ettiğimiz şeyi giderebilelim. Evet. Bakın ikinci vuruşumuz zaten direkt geliyor. Piper'ın aksesuarı bile olsa he he he. Oha, beş bin dört yüz yirmi mi vurdum ben? Peki çalıya girip normal vurursam ne olur? Ya bir defol git, sen ne biçim şeysin ya? Bicim bir sal beni ama. mister P, mister P. Neyse onu deneyemedik ama bir de haksız çık haklı çıksam da Piper'da haksız çıktım. Evet. İki, bir tane başarılı oldu Piper'la. Bakalım. Şimdi arkadaşlar Piper'la ilgili başka bir şey daha var. Bunun için deneme mağarasına girmemiz gerekiyor. Bu arada orijinalde eğitim mağarasıymış bak. Neyse biz deneme mağarası diyoruz. Çünkü burada deneyler falan yapıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar Piper'ın şeyini doldurun. Ultisini doldurunca şu büyük robotlar var ya, şu yukarıdaki robotlar. Onlardan yanına gidince hızlı hızlı ultinizi kullanırsanız Piper ikincisinde, ilkinde şemsiyeyi açıyormuş, ikincisinde de açmıyormuş. Bakalım bu ne kadar doğru. Şimdi onu deneyeceğim. Hop. Açtı gördüğünüz gibi. Bak açmıyor. Oha. Piper şemsiye açmadı. Bu arada burada minik bir kalpçik oluştu. Bakın açtı. Açmıyor. Normal yürüyor gibi hareket ediyor. Ve üçüncü de dördüncüde de aynı şey. Oha. Bakın açıyor. Abi çok ilginç bu. Arkadaşlar çok ilginç. Oha. Hızlı hızlı yaptığınızda atış Hı, hiç şey olmuyor arkadaşlar. Ultiniz dolduğu sürece, yani o robotların canı bitmediği sürece. Oha. Cidden oluyor mu? Oldu cidden. Oha, ben şu an çok şaşkınım arkadaşlar. O yüzden konuşamıyorum.
Piper'la ilgili iki tane bak deney yaptık ve ikisi de doğru tahminimden şey çıktı. Buna da olmayacak. Bu sefer olacak dedim. Bu sefer bu da oldu ama bu sefer haklı çıktım. İçimden haklı olur mu acaba diye düşündüm ama olur olur dedim. Neyse boş muhabbet olmasın. Bu arada boş yere alarm çaldı. Niye çaldığını videodan sonra bakarım. Neyse başlayalım. Şimdi arkadaşlar doksan dokuz, hani bir tane robot modu vardı ya. Bir robotun yüz can oluyordu ve on kişi birden o robotun üstüne çullanıp robotu şey yapıyor, kesiyordu. Bu çok eski bir şey arkadaşlar, bir deney. Şu anda deneyemeyeceğiz tabii ki şu anki Brawl Stars'ta. Onda arkadaşlar Piper'da doksan dokuz yük yaptığınız zaman robotun uzağından bir mi ya da yakınından bir olarak vuruyorsunuz. bir, bir, bir. Ne olursa olsun bir vuruyor arkadaşlar Piper. İşin ilginci de çok bu yani. Şimdi arkadaşlar, şimdi Daryl'la ilgili bir şey var. Yine hesaplaşmayı kullanacağım ama önce hesap, evet, hesaplaşmada tam istediğim artık karanlık geçit. Üçüncüsünü de söyledim yani. Üçüncü söylenebilecek bir şeydi çünkü eski Brawl Stars'ta da şimdi Daryl'ı seçmemiz lazım. Evet, burada. Daryl'ın ultisine işim, işimiz var. Dostluk maçı yap oluşturalım. Ne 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 ne. Fırçası güçlenir. dokuz saniye boyunca aldığı tüm hasar yüzde doksan azalır. Gücünü kullandığında doldurmaz. Tamam, ilki daha iyi. Yıldız güçlerini seçiyordum da o yüzden. Bu arada arkadaşlar yarın yani bir tane detay videosu gelecek bir zaman sonra, yani bir ne bileyim ya yarın olabilir, şey olabilir. O yüzden kanalıma takipte kalmayı unutmayın. Şöyle bir iki yük yapalım ki öldüremesinler bizi. Bot sen ne yapıyorsun? Tam da yukarıda spawnlanmam çok güzel, çok güzel olacak oldu. Şimdi arkadaşlar Daryl'la şu suyun üstünden ileri doğru dümdüz gittiğimiz zaman Daryl geri dönüyormuş, dönüyormuş oradan gidince. Ya niye beni öldürüyor bu Frank ya? Ya ayıp ya. Pöf senin gibi Frank'e ya. Niye öldürüyorsun beni ya? Terbiyesiz ya. Gitti beni öldürdüğüne inanmıyorum ya. Şimdi. Ha ne diyordum en son? Evet. Bir detay videosu gelecek arkadaşlar. Yarın da olabilir. Şey de olabilir. Evet, bunu kimse fark etmedi. Bir video yapacağım. Öyle bir video yapacağım ki. O yüzden kanalımı takipte kalın. Şu boyu bir öldürelim. Bu boy bize mayın tuzağı yapabilir. Abim. Güzel abim öldürme beni.
Yine güzel abim dedim ya. <laughs> Güzel abim. Yapma be abim. <laughs> Der gibi. Bu arada şu anda yirmi dakika oldu. Çoğu fail olsa da bile. Abi çünkü botlarla yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu bu hareketlerin hepsini botlarla yapıyorum yani. O yüzden bu çoğunun fail olması, yapamayacağım şeyler olması, yani eski bir hastalıktan falan bahsediyoruz. O yüzden yapamayacağım şeyler olması gayet doğal bir şey. yedi bin can yapalım bari gelmişken. Oldu mu? Oldu, çok güzel. Ya gider misin ya peşimden? Niye benimle uğraşıyorsun ya sen? Orayı çok denemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü burası tam öyle bir harita değil. O ya da öyle de olabilir, bakacağım. Aa, burası da uzun ama burası yeterince uzun değil, anladınız mı? Söyle, söyle ya, rahat bırak arkadaş beni ya. Öldürdüm. Bu arada canım ultim tekrar doldu. Şimdi tam düzleştirmem lazım. Bakın. Gidiyorum. Ah be, dönemedim. Geri dön sekmiyormuşum oradan be. Bir daha deneyeceğim. Belki yanlış yere yapmışımdır diye şu bu sefer de tam orta yerini bulmamız lazım. Bu az bir şey sataşacağım ki ultim de olsun. <clears throat> Bir ağlarım döküldü. Evet. Şey sayesinde ultim doldu. Düştü ama bu beni öldürdü. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey var ki, evet Piper için de aynı şey söylemiştim. Max'in mermileri sekiyormuş arkadaşlar. Yani Piper'ın ikinci yıldız gücünü, aksesuar pardon, yani bu sefer de yıldız gücü dedim. Max'e uyguladığın zaman Max'in hani dört tane atışı var ya bir mermisinde. O mermiler sekiyormuş arkadaşlar. Piper ne taraftan işte sağ tarafa attığınız zaman hafif sağa, sol attığınız zaman hafif sola, düz attığınızda ise şey şeklinde gidiyor ya Piper'da. Onu Max'e uygulayacağız şimdi. Ç- Abi dostluk maçı oluşturmamışım. Sen şaka yapıyorsun ya. Az daha o yanlış oyunum değiş şey yapacaktım. Bakalım bu doğru mu arkadaşlar? Hemen onu denemek istiyorum. Ulti doldurmamıza gerek yok. Ama ben yine de bir ulti doldurayım. Acil durum olur, kaçırmam falan gerekir diye. Can almaya da aslında gerek yok ama işte bu falan El Primo çok fazla saldırıyorlar. Evet, hemen şurada iki üç yük yapalım. dört tane yük alsam bana yeter arkadaşlar. Çünkü altı bin canım olsun en azından. Amacım altı bin can olması. Canımın. Şu yükü de alacağım ve gerisini bırakıyorum. Hadi bakalım. altı bin seksen can bana gayet fazlasıyla yetecektir. Şimdi ulti doldurmaya odaklanıyorum. Mortis, Mortis, Mortis. Yanlışlıkla yük aldım. Bari şunu da alt yapalım.
Evet, şimdi şurada bir sataşma var. Hemen orada sataşıyorum mister P'ye. Aa, yanlışlıkla öldürdüm, neyse. Colt'a deneyebileceğiz, en azından bir kişi kaldı da deneyebileceğiz. Oha, bakın Piper'la birleştim ya, vuruşum artıyor. Hop. Vuramıyorum. Hep bu arada dördü de atıyor. Oha! Max'in dördü atışı da şey oluyor ya, bin altı yüz doksan altı. Vuruş başına hasar bin altı yüz doksan altı. Normal bu kadar değil arkadaşlar. Normal dört yüz beş yüz falan vuruyor. Hatta kanıtlayayım size şimdi, bakın. Şurada bir tanesi değse yeter ya buna. Bakın sekiz yüz doksan altı vuruyor. Çalıya gelince bin altı yüz doksan altı vurdu. İki katına çıktı. Yani pardon, sekiz yüz artı sekiz yüz arttı. Şimdi şunu seçtim. Bakın. Abi atıyorum, oha. Bakın ne olduğunu gördünüz mü? Bir daha yapayım. Max atışını yaptı. O mermisinde dört tane atış yapıyor ya. Bir tanesi yani en öndeki Piper atışı gibi gitti. Bir de üçü de ekstradan gidiyor bak. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Piper'ın vuruşu artıp Max. Çok manyak bir şey arkadaşlar. Aşırı manyak bir şey oldu. Bu da doğruymuş. Yani ben buna hiç ihtimal vermiyordum yani. Max de Piper nasıl karışabilir ki? Ama gerçek hala karışmış. Bu da karışabilir mi? Mantığı kur-, kuramadım tabi. Şimdi öldüreceğim. Çok sinirim bozuldu buna. Sen bir öl. Tamam. Oha, inanamadım. Bu arada hala yirmi üç tane yükseltmem gereken karakter var abi. Bu orada hesabım full bende arkadaşlar. Şu anda hesabım max. Sadece para lazım. Şu an bunlar yedi seviye falan olabilir ama hani beş yüz elli yükü toplamış oldum toplamda. yedi seviyeler sekiz yüz doksanda ve sekizde beş yüz elli buldular. Yani zaten yedi seviyeden sekiz dokuz yapabilmek için sekiz yüz doksan yapmak lazımdı. Ve ben onların hepsini yaptım. O yüzden artık mega kutulardan benim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü mega kutulardan bana arkadaşlar çıkan şey para. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Yani çıkabilse artı bir yazar ve ondan da efsanevi çıkabilir. Ya da yıldız gücü falan. Oradan biraz size göstereyim. Şu an boş bir muhabbet yapıyorum ama hemen size göstermek istiyorum. Bakın. Süper Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli, Efsanevi Savaşçı sıfır nokta bir bin iki yüz dokuz. Yani efsanevi de çok düşük. Ya aksesuarlarım bir sürü var hala benim toplamam gereken. Aksesuar zaten bir sürü çünkü max karakterim var arkadaşlar. Aksesuar, yıldız gücü ya da karakter. Ama artık bana çoğunlukla para geliyor. Bu, bu arada yıldız puan falan alamıyorum karakter çıkana kadar. Ve bunun yerine büyük kutu veriyor bana. Onu da söylediğime göre artık bana bunu da biliyorsunuz. Ama bunun içinde oha diyebilirsiniz yani. Şimdi bir başka bir deneyimiz daha var. Hemen dostluk maçını oluşturayım da unutmadan.
Max'in dördüncü atışı var ya arkadaşlar. Bir, bir dakika, bunu Brock'la birleştirmek istiyorum ben ya. Yani şöyle, Brock'un dördüncü roket özelliği var ya. Max'in de dört tane atışı var. Acaba Max'in atışlarını beş tane yapabilir miyiz? Şu an onu denemek istiyorum. Hemen sizlerle bunu da deneyelim. Ve ondan sonra da videoyu bitirelim. Çünkü video yarım saat olacak böyle. Bu deneyden sonra muhtemelen. Olmuyor arkadaşlar. Dördüncü roket sadece dört tane yapıyor. Daha fazla yapmıyormuş. Oha, Max zıplıyor bu arada. Bir deney daha vardı aslında yapmak istediğim arkadaşlar ama onu deneyemeyeceğim çünkü Crow yok bende. Şu Brown aksesuarıyla şey birleştirmek istiyordum ya. Zıplamasını, çünkü o zaman Crow zehirliyor mu, zehirlemiyor mu? Artık bunu ya Crow çıkartınca göreceğiz. Ya da isterseniz siz bunu kendiniz deneyebilir ve bana bu videonun altına yazabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzda uzun bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bana destek vermeyi, öğretmenlerinize olan sevginizi, o kötü öğretmenlere tokat atmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Ayrıca Instagram adresim de arkadaşlar açıklama kısmında bulunmakta. Gidip de oradan takip edebilirsiniz.